Ev du roj em hatiye yani em keyfxweşîn tiştê ho nav milletê me de gewer şemzîn û Culemêrgê pey ciwan e.
Belê. Du roj em lêre cemaat her bajarekî her qezayekî hatiye lêre. Ew du roja gelek xweş e.
Tarafı söyleyelim mi diye diyoruz.
Lelenar, lelenar, ez berfim, berfim, berfim. Lelenar, tu delale, ez berfa çiya kesbime, ez berfa çiya kesbime. Lelenar, tu delale, Emerge cutarine, lay loy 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 şivano. Cülemerge cutarine, lay doktor baran vakti teme.
Ore mari gola sate, çiyay cilo deramate. Ore mari gola sate, çiyay cilo deramate. Meydan bellek mergezerim, ev zozanen hoş geveri.
Ay
Naçme zozana bilo zozan çi xweşin, naçme zozana bilo zozan çi xweşin.
Çok güzel bir bölge. Zaten buraya gelmek için e, öncelikle e, bura il temsilcisi, e, Dağcılık Federasyonu il temsilcisinden irtibatlı olaraktan geldik. E, geldik, e, iki tane gölü gördük. Çok çok güzel. Orada bir şelale var, muhteşem. Buzullar var. O buzullarda yürüdük. E, göller hakkında zaten çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Mükemmel, herkes görüyor. E, keşke e, kısmet olsaydı, imkan olsaydı da diğer yerlere de geçme şeyimiz o, olsaydı. Oraları da görseydik. Ama inşallah bu bölge daha da e, serbest hale gelirse önümüzdeki yıllarda e, bir e, ağırlık merkezi olabilir. Bu yörenin insanları o kadar güzel ki bir olarak e, burada çok güzel, kendi bu sınırlarımız içerisinde çok güzel zaman geçireceğiz, paylaşacağız. Bunlar çok güzel şeyler. Ama bunlar ileriye doğru gideceğine inanıyorum ben. İnşallah bundan sonra bu kırk yıl geçen maddi manevi bir sürü kayıplarımız var. Bir daha bunlar olmayacak düşüncesindeyim. Kendi görüşüm o. İnşallah olmaz.
Biz de Artos Dağcılık ve Doğa Sporları Kulübü olarak e, Van'dan geldik. E, tabii ki çok güzel bir doğası var buranın. Özellikle e, Cilo Sat Gölleri biliyorsunuz ki Türkiye'nin ikinci zirvesi olması bakımından ve e, doğa harikası bir yer olması açısından bizim tercih ettiğimiz bir yer oldu burası. Ve e, mesela geceleri böyle gökyüzüne baktığınız zaman yıldızları sanki tutacakmışsınız gibi o kadar yakın hissediyorsunuz.